Vuruldum valla ona basbaya. Gelme canım bak burada kasmaya. Adayız pastaya. Benimsin haber saldım Avrupa'dan Asya'ya. Korusun önce Rabbim sonrasını düşünme bile. Zaten seninle biz el eleyken düşeriz dile. Neden gelmedin diye vallahi hayranım siye. Sokaklarda adın yazar gülüm esmerim diye. Gözüm senle keser aynen neşter gibi. Bugün senden yarın olur benden. Hani nasıl olsun doyulmaz o esmer. Kara üzüm gibi gözleri bozar ezber. Tabi.
Kara üzüm habbesi, gönlüm sığmaz herkesi. Esmer sen güzelsin. Olursa o
Evet kıymetli misafirlerimiz, yirmi yedi yirmi dokuz numaralı padoğumuz on sekiz numaralı beyefendiye doksan sekiz bin liraya hayırlı uğurlu olsun. Sizin almanız çok daha iyi oldu. Çünkü bir yıllık yatırım yapacaksan buğda dik, on yıllık yatırım yapacaksan ağaç dik, yüz yıllık yatırım yapacaksan çocuk yetiştir diyorlar. Onlar bizler için çok daha değerli. Söyle abi. Sakarya'ya gidecek. Sakarya'ya hayırlı olsun o zaman. Evet efendim, otuz dört numaralı padoğumuz satışta. Bu hayvanlarımız yirmi artı iki şeklinde satılacak. Bu hayvanlarımızı siz kıymetli misafirlerimize bin liradan satışa sunuyorum efendim. Bu hayvanların canlı ağırlıkları üç yüz seksen kilo civarında. Bilginiz olsun. elliyi görmek istiyorum bu parçaya. elliyi gördüm efendim. elli beşi arıyorum bu parçaya. Bu parçaya elli beş bin liraya arıyorum efendim. elli beş bin lira geldi efendim. altmışı gördü efendim bu parça. altmış beşi gördü efendim. yetmişi gördü bu parça. yetmiş beşi arıyorum bu parçaya. Evet efendim, yetmiş bin lirada yirmi üç numaralı beyefendi de yetmiş beş bin liraya arıyorum bu parçaya. Bu parçaya yetmiş beş bin lira yoksa yetmiş bin liraya yirmi üç numaralı beyefendiye satamıyorum. Geldi efendim yetmiş beş. seksen arıyorum bu parçaya. seksen bin lira teklif var mı siz kıymetli üreticilerden? Evet efendim, seksen bin liraya arıyorum bu parçaya. Bu parçaya seksen bin lira teklif yoksa yetmiş beş bin liraya yüz yirmi üç numaralı geldi efendim seksen buradan. seksen beşi arıyorum bu parçaya. Bu parçaya seksen beşi arıyorum. seksen beş bin lira teklif var mı efendim bu hayvanlara? Bu hayvanlara seksen beş bin lira teklif yoksa seksen beş geldi efendim seksen beş. doksan arıyorum bu parçaya. seksen altıyı arıyorum efendim bu parçaya. seksen altıyı arıyorum. seksen altı geldi. seksen yediyi arıyorum bu parçaya. seksen yediyi arıyorum. seksen yedi bin lira teklifiniz yoksa seksen altı bin liraya yüz geldi efendim seksen yedi. seksen sekiz arıyorum bu parçaya. seksen sekiz arıyorum bu parçaya. seksen sekiz yoksa seksen yedi bin liraya seksen sekiz geldi efendim. seksen dokuz arıyorum bu parçaya. seksen dokuz yoksa seksen sekiz bin liraya yüz kırk yedi numaralı hanımefendiye seksen dokuzu gördüm. doksan arıyorum. doksan doksan da geldi efendim. doksan bir arıyorum.
Hayvanlara doksan bir bin lira siz kıymetli üreticilerden teklif yoksa doksan bin lira, doksan biri gördüm efendim. doksan iki arıyorum bu parçaya. doksan bir bin lirada yüz yirmi üç numaradaydı. Buraya geldi efendim doksan iki bin lirada. doksan iki bin lirada yüz kırk yedi numarada. Evet efendim, doksan üç arıyorum bu parçaya. Bu parçaya doksan üç bin lira yoksa doksan iki bin liraya yüz kırk yedi numaralı hanımefendiye satıyorum, satıyorum, satamadım. Geldi efendim buradan. doksan sekiz geldi buradan. doksan dokuz arıyorum bu parçaya. Bu parçaya doksan dokuz bin lira var mı efendim? doksan dokuz bin lira yoksa doksan sekiz bin liraya seksen bir bin numaralı beyefendiye doksan dört. doksan dörtte şu an teklif. doksan sekiz dedim, özür dilerim. doksan üçtü, doksan dörde verdim. Kusura bakmayın. doksan beşi arıyorum efendim. doksan beş geldi efendim. doksan altıyı arıyorum bu hayvanlara. Bu hayvanlara doksan altı bin lira yoksa doksan beş bin liraya yüz kırk yedi numaralı hanımefendiye satıyorum, satıyorum, satamadım. Geldi doksan altı. doksan yediyi arıyorum bu parçaya. doksan yediyi arıyorum bu parçaya. doksan yedi bin lira yoksa doksan altı bin liraya seksen bir numaralı beyefendiye satıyorum, satıyorum, sattım. Hayırlı olsun.
Bir de baktım ki o da ne, sürü sürü bir sürü çile. Toplanmış geliyorlar gül oynaya yönüme. Hani sözlü bundan böyle gülecektin yüzüme. Yazıklar olsun sana, çelmeni taktın yine.
Evet kıymetli misafirlerimiz, otuz dört numaralı padoğumuz doksan altı bin liraya seksen bir numaralı beyefendiye hayırlı uğurlu olsun efendim. Son tohumlu hayvanlarımız, bunlardan sonra Allah nasip ederse buzağlara geçeceğiz. Evet efendim, bu hayvanlarımız yirmi artı iki şeklinde satılacak, canlı ağırlıkları dört yüz kilo civarında. Bu hayvanları üst üste ellişer bin liradan mezata sunuyorum efendim. elli bin lira var mı bu hayvanlara? Evet efendim, bu hayvanlara elli bin lira var mı? elli bin lirayı gördü bu hayvanlar. elli beş bin lirayı gördü. altmışı arıyorum bu parçaya. altmışı gördü efendim. altmış beşi arıyorum. altmış beşi gördü efendim. yetmişi arıyorum. yetmiş kırk dokuz numaradan geldi. Evet efendim, yetmiş beşi arıyorum bu parçaya. yetmiş beş geldi doksan dokuz numaradan. sekseni arıyorum bu parçaya. seksen geldi kırk dokuz numarada. Evet efendim, seksen geldi bu parçaya. seksen beşi arıyorum.
Siz kıymetli misafirlerin seksen beş bin lira teklifi var mı efendim bu hayvanlara? Bu hayvanlara seksen beş bin lira teklifi yoksa seksen bir arıyorum üst üste. seksen bir bin lira geldi efendim. seksen iki arıyorum. iki geldi efendim. üç arıyorum. seksen üç geldi. seksen dört geldi efendim. seksen dört geldi efendim. seksen beşi arıyorum bu parçaya. seksen beş geldi. seksen altıyı arıyorum. seksen altı geldi. seksen yediyi arıyorum bu parçaya. seksen yediyi arıyorum efendim. seksen yedi geldi efendim. seksen sekiz arıyorum bu parçaya. seksen sekiz bin lira var mı efendim bu hayvanlara? seksen sekiz bin lira yoksa seksen yedi bin liraya yüz kırk yedi numaralı seksen sekiz geldi bu hayvanlara. seksen dokuz arıyorum bu parçaya. seksen dokuz geldi efendim. doksan arıyorum bu parçaya. doksan bin lira var mı? doksan bin lira yoksa doksan geldi efendim. yüz yirmi üç numarada doksan bin lirada. doksan bir bin lira teklifi yoksa doksan bin liraya yüz yirmi üç numaralı beyefendiye satamıyorum. Geldi doksan bir. doksan iki arıyorum bu parçaya. doksan iki geldi. doksan üç arıyorum bu parçaya. Bu parçaya doksan üç bin lira teklifiniz var mı siz kıymetli misafirlerin? Evet efendim. doksan üç bin lira yoksa doksan üç geldi efendim. doksan dört geldi efendim. doksan beş arıyoruz bu parçaya. doksan beş geldi efendim. doksan altıyı arıyoruz bu parçaya. Bu parçaya doksan altı bin lira yoksa doksan beş bin liraya yüz kırk yedi, doksan altı geldi, doksan yediyi arıyoruz efendim. doksan yedi geldi efendim. doksan sekiz arıyorum bu parçaya. doksan sekiz bin lira teklifiniz yoksa doksan yedi bin liraya yüz kırk yedi numaralı hanımefendiye satamadan geldi doksan sekiz. doksan dokuz arıyorum bu parçaya. doksan dokuz var mı efendim? doksan dokuz da geldi. yüz arıyorum efendim. yüz var mı bu hayvanlara? yüz bin lira yoksa doksan dokuz bin liraya yüz kırk yedi numaralı hanımefendiye satamıyorum. Geldi yüz. yüz bir arıyorum. yüz bir var mı bu hayvanlara? Yoksa yüz bin liraya yüz yirmi üç numaralı beyefendiye satamadan geldi. yüz biri gördü bu hayvanlar. yüz iki arıyorum. yüz iki arıyorum bu hayvanlara. Evet efendim. yüz iki geldi. yüz üç arıyorum bu parçaya. Bu parçaya yüz üç arıyorum efendim. yüz üç bin lira yoksa yüz iki bin liraya yüz üç de geldi efendim. yüz dört arıyorum bu parçaya. yüz dört var mı? yüz dört var mı kıymetli misafirlerimiz? yüz dört var. yüz beş var mı? Varmış. yüz var mı? Var. yüz yedi var mı? yüz yedi var mı? yüz yedi var mı? yüz yedi yoksa yüz altıya yüz yedi de geldi. yüz yedi bin liraya yüz kırk yedi numaralı hanımefendiye satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı uğurlu olsun.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş kalk gidek. Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hey kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derler. Hey kardeş kalk gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler.
Evet kıymetli misafirlerimiz, buzağlarımıza geçeceğiz. Bunlar otuz numaralı padonumuz satışta, bu hayvanlarımız dişi buzağı. Hayvan alan kıymetli misafirlerimiz hayvan aldıktan sonra çıkış yapmadan önce mutlaka satış sözleşmesini imzalayınız efendim. Hayvan alan misafirlerimiz mezat sonunda veya şu an işleri çıktıysa ayrılacaklarsa satış sözleşmesini imzalasın. yirmi tane dişi buzağımız efendim. Bu hayvanlar ortalama yüz yirmi kilo civarında canlı ağırlığa sahipler. Bunlar üst üste yirmi beş bin liradan satışa çıktı. yirmi beşi arıyorum bu parçayı. yirmi beşi gördüm efendim. otuz bu parçaya otuzu gördüm efendim. otuz beşi gördüm. kırkı, kırk beşi arıyorum. kırk beşi arıyorum bu parçayı efendim. kırk beşi gördüm efendim. elliyi arıyorum bu parçayı efendim. elli bin lira var mı bu hayvanlara? elli bin lira var mı efendim bu hayvanlara? Bu hayvanlara elli bin lira yoksa kırk altı bin liraya arıyorum. kırk altı bin lira var mı? kırk altı geldi yüz doksan numaradan. kırk yediyi arıyorum. kırk yedi geldi efendim. kırk sekizi arıyorum bu parçaya. kırk sekiz geldi efendim. kırk dokuzu arıyorum bu parçaya. Bu parçaya kırk dokuzu arıyorum efendim. kırk dokuz bin lira yoksa kırk sekiz bin liraya yüz otuz iki numaralı beyefendiye satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Gidek gidek gel gidek, Adana'ya kalk gidek. Adana güzel derler. Hey kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek. Adana'ya kalk gidek. Adana sıcak derler. Hey kardeş kalk gidek.
Evet kıymetli misafirlerimiz, otuz numaralı padoğumuz kırk sekiz bin liraya yüz otuz iki numaralı beyefendiye hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, son dişi buzağlarımız yirmi. Ondan sonra Allah nasip ederse erkeklere geçeceğiz. Bu hayvanlarımızın canlı ağırlıkları yüz yirmi beş kilo civarında efendim. Bu hayvanları üst üste yirmişer, yirmi beş bin liradan mezata sunuyorum efendim. yirmi beş bin lirayı gördüm. otuzu gördüm bu parçaya. otuz beşi gördüm. kırkı gördüm efendim. kırk beşi arıyorum. kırk beşi arıyorum bu parçaya. Bu parçaya kırk beş bin lira teklif var mı efendim? kırk beş geldi yirmi üç numaradan. Evet efendim, elliyi arıyorum bu parçaya. kırk beş bin lira geldi. elli bin lira yoksa kırk altı bin liraya arıyorum. kırk beş bin lirada yirmi üç numaralı beyefendi de bu hayvanlar. kırk altı bin lira geldi efendim. kırk yediyi arıyorum bu parçaya. kırk yedi bin lira var mı? kırk yedi geldi efendim. kırk sekizi arıyorum bu parçaya. kırk sekiz bin lira yoksa kırk yedi bin liraya yirmi üç numaralı beyefendiye satıyorum. Satamıyorum. Geldi efendim kırk sekiz. kırk dokuzu arıyorum bu parçaya. Bu parçaya siz kıymetli misafirlerimizden kırk dokuz bin lira var mı? kırk dokuz bin lira yoksa kırk sekiz bin liraya elli iki numaralı beyefendiye satıyorum. Satıyorum. Satamadım. Geldi efendim kırk dokuz. kırk dokuz geldi. elli arıyoruz bu hayvanlara. Şimdi abim teklif verdikçe yenge heyecanlanıyor. Ekmek mi yenge bizde? Çok genç duruyorsun ablam. O yüzden. Bende de bu ara psikoloji bayağı gitti. kırk dokuz geldi. elli arıyorum bu parçaya. elli var mı efendim bu hayvanlara? elli bin lira var mı bu hayvanlara? elli bin lira yoksa kırk dokuz bin liraya size satayım mı? seksen yedi numaraya satamıyorum. Orada saklanmış, orada elli iki numara. Göremezsiniz locanın arkasında. Evet efendim. altmış, elli bin lira geldi. elli bir bin lira. Verin elli bir. Yok dedi vallahi, inat çıktı. elli bin liraya elli iki numaraya satıyorum. Satamıyorum. Geldi elli bir. elli iki arıyorum bu parçaya. elli iki bin lira yoksa elli bir bin liraya yüz yirmi üç numaralı beyefendiye Ankara'ya satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Bulutlar yarime selam söyleyin, kavuşma günümüz yakınmış deyin.
Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet ilde bir başıma neyleyim?
Evet kıymetli misafirlerimiz, otuz üç numaralı padoğumuz elli bir bin liraya yüz yirmi üç numaralı beyefendiye hayırlı uğurlu olsun diyoruz. otuz altı numaralı padoğumuz satışta, bu hayvanlarımız erkek buzağı, canlı ağırlıkları yüz yirmi kilo civarında. Efendim bu mezatta sattığımız hayvanların hepsinde geçerli olmak üzere. Çiftliğe hayvanı teslim almaya geldiğinizde hayvanın ayağında, gözünde ve he-, veya herhangi bir hastalık gördüğünüzde hayvanı birebir aynısıyla değiştirebilirsiniz. Yani hayvanın tırnağında, gözünde herhangi bir sorun olur gelene kadar onun mesuliyeti bize ait. Bizzat değiştirebilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Evet efendim, bu hayvanları üst üste yirmi beş bin lira satışa sunuyorum efendim. yirmi beşi gördüm, otuzu gördüm, otuz beşi gördüm, kırkı gördüm, kırk beşi gördüm, elliyi gördüm, elli beşi arıyorum, elli beşi gördüm efendim bu hayvanlara. elli beşi gördüm, elli altıyı arıyorum bu hayvanlara. elli altı bin lira var mı? elli altı bin lira geldi efendim. yedi bin lira geldi. elli sekiz bin lira. elli dokuz bin liraya arıyorum bu parçaya. Bu parçaya elli dokuz bin liraya arıyorum. elli sekiz bin lirada yüz otuz iki numarada. elli dokuz efendim numaradan. altmışı arıyorum bu hayvanlara. altmış bin lira geldi efendim. altmış bir arıyorum bu hayvanlara. Bu hayvanlara altmış bir bin lira yoksa altmış bin liraya yüz otuz iki numaralı beyefendiye satıyorum. Satamıyorum. altmış bir geldi efendim. altmış iki geldi arkadan. altmış üç arıyorum bu parçaya. altmış üç geldi yüz otuz iki numaradan. altmış dört arıyorum. altmış dört bin lira var mı? altmış dört bin lira yoksa altmış üç bin liraya yüz otuz iki numaralı beyefendi. Satıyorum. Satıyorum. Satamıyorum. Geldi efendim altmış beş, altmış altı mı efendim? altmış altı geldi. altmış yediyi arıyorum bu parçaya. altmış yedi yoksa altmış altı bin liraya yüz otuz iki numaralı beyefendiye satamıyorum. altmış yedi geldi efendim. altmış sekizi arıyorum bu hayvanlara. altmış sekiz bin lira yoksa altmış yedi bin liraya yüz otuz, yüz yirmi üç numaralı beyefendiye satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Ceketimi omuzuma aldım, artık gidiyorum. Ne arayın ne de sorun, bu ellerden gidiyorum. Ne arayın ne de sorun, bu ellerden gidiyorum. Gelmeyin ne gelmeyin, hiçbiriniz de gelmeyin. Ne arayın ne de sorun, ölsem mezarıma gelmeyin. Gelmeyin ne gelmeyin.
Hiçbiriniz de gelmeyin. Ne arayın ne de sorun, ölsem mezarıma gelmeyin.
Evet kıymetli misafirlerimiz, otuz altı numaralı padoğumuz altmış yedi bin liraya yüz yirmi üç numaralı beyefendiye hayırlı uğurlu olsun. Pastanın üstündeki çilek geldi. Her güzel şeyin mutlak bir sonu vardır. Bu güzel sona geldik efendim. Son padoğumuz satışta. Bu hayvanlarımız erkek buzağı, canlı ağırlıkları yüz yirmi kilo civarında efendim. Bu hayvanları üst üste yirmi beş bin liradan mezata sunuyorum efendim. yirmi beşi orada gördüm, otuzu gördüm, otuz beşi gördüm, kırkı gördüm efendim bu hayvanlara, kırk beşi gördüm, elliyi gördüm efendim. elli, elli beşi gördüm efendim. altmışı arıyorum bu parçaya. altmışı arıyorum efendim bu parçaya. altmışı gördüm efendim. altmış beşi arıyorum. altmış beş verdiniz mi efendim? altmış beş geldi efendim. altmış beş geldi. altmış altıyı arıyorum bu parçaya. Bu parçaya altmış altı geldi efendim. altmış yediyi arıyoruz bu parçaya. altmış yedi bin lira yoksa altmış altı bin liraya altmış yedi geldi efendim. altmış sekiz arıyoruz bu parçaya. altmış sekiz bin lira yoksa altmış yedi bin liraya yüz otuz iki numaralı beyefendiye satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Aşk ile yanarım kurbanım yoluna.
otuz beş numaralı padoğumuz altmış yedi numaralı yüz otuz iki numaralı beyefendiye altmış yedi bin liraya hayırlı olsun. Hayvan alan misafirlerimiz sözleşme yapmayı unutmasınlar. Evet efendim, bu güzel işin sonuna geldik. Hepinizi bir sonraki mezatta görüşmek dileğiyle, her zaman dediğimiz gibi herkes iyisine, biz en iyisine aşığız. Bildiğimiz yoldan devam.
Tello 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 can, tello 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 can, tello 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 can, tello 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 can. Yar tello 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 can, vay tello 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 can. Erzincan'dan Kemah'tan tello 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 can, yar gelir oynamaktan.
Tello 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 can. Kızı parmağın ağırmış, tello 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 can. Zil çalıp oynamaktan, tello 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 can. Tello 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 can, tello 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 can. Tello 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 can, tello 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 can. Yar tello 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 can. Vay tello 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 can. Malatya'dan Sivas'tan tello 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 can. Yar gelir oynamaktan, tello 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 can. Kolumda can kalmadı, tello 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 can. Def çalıp oynamaktan, tello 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 can. Tello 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 can, tello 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 can. Tello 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 can, tello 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 can. Yar tello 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 can. Vay tello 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 can.